Sizlere de hoş geldiniz demek istiyorum sevgili Canan Hanım, gelini Ece ve eşin herhalde.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Hayır oğlum.
Oğlun mu?
Evet.
Oğlun mu?
<laughs> Oğlum.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Yiğit.
Yiğit, maşallah ne yakışıklı.
Evet.
Şimdi yaşını sormayacağım ama ya sen kendi yaşından da daha ufak gösteriyorsun, ya çok mu erken evlendin, ya sen mi çok serpildin çocuğum evladım maşallah. Kaç yaşındasın sen?
20 yaşındayım.
20.
20.
Ne yapıyorsun sen Yiğit?
Üniversiteye hazırlanıyorum.
Hazırlanıyorsun.
Evet.
Hangi bölüme?
Mimarlık istiyorum.
Aa, iç mimarlık.
Evet. İstediğim puanı alamadım.
Aa, tekrardan.
Tekrardan hazırlanıyorum şu an.
Ben kazanmıştım biliyor musun iç mimarlığı ve gitmemiştim.
Evet.
Değil mi? Bak ne biçim baktı bana.
<laughs> Keşke benim de öyle
Konservatuvarı da kazanınca böyle bir seçim yapmadım.
Seçim yapmak.
bir şansım olsaydı.
İnşallah. Çok zor bir bölümdür.
Zor.
Kolay değil burada. Kazanmak da zordur, okuması da zordur. Ya bir şey söyleyeceğim. Kaç yıllık evlisin ya?
21 yıllık evliyim.
Hay. Aa gittim valla. Maşallah Ece.
18 yaşında evlendim.
Ay hiç söylemiyorsunuz. Böyle bir torununuz var maşallah Canan Hanım.
Bir de kızımız var.
Ay, kaç yaşında?
Evet, 14 yaşında lise 1'e başladı bu sene.
Maşallah, maşallah, maşallah. Görüyorsun değil mi? Ha? Kaldın öyle.
Gerçekten evde kaldım Zuhal Hanım.
Senden 7 yaş küçük hepi topu.
Ama ben daha 27'yim, genç sayılırım.
<laughs> Peki, ya şimdi bayağı da bir zaman geçmiş ama eşinle nasıl tanışmıştın?
Arkadaşlarla dershaneye gidiyordu eşim.
O zamanlar dershane vardı, evet.
Evet, dershane vardı o zamanlar. Ondan sonra eşimi getirdiler. Ve şöyle kapıdan bir girdi zaten ben. <laughs> Evet, bu benim olacak falan böyle.
Kapı gibi adam girdi kapıdan. Senin olacak.
<laughs> Evet.
O derece yani. Ve dediğini yapmış ve olmuş.
Evet, <laughs> kesinlikle.
Kayınvalidenle ilk ne zaman tanıştınız?
Kayınvalidemle 2-3 ay sonra da kayınvalidemle tanıştım.
Ha, hemen işleri çabuk çabuk hallettiniz.
Evet, hızlı hızlı.
Tanıştık, evet.
Sonra?
Oğlum tanıştırmaya getirdi. Anne dedi, Ece'yi seninle tanıştırmak istiyorum dedi. Zeytinyağlı yaprak sarmasını çok seviyormuş. Ben kendi usulüme göre bir yaprak sarması yaptım. Limonlu olduğu için Ece yememişti o gün, limonlu diye.
Al buyur, duyuyor musun? <laughs> Olaylara gel. Bak her yerden, hayatın her tarafından bir yemekle ilgili bir şey çıkıyor yani, bak bak.
Evet.
Niye yemedin? Limon mu sevmiyorsun?
Limonlu sevmiyordu, evet.
Limon fazla tüketmiyorum ama daha önceden. Yani şimdi artık öyle bir şey yok.
Ha. Olamaz da.
Artık alıştı ama.
Artık alıştım çünkü annem çok fazla limon, baharat tüketiyor. Ben de artık öyleyim.
Nerelisiniz bu arada? Hiç konuşamadık.
Baba tarafım Edirne, anne tarafım Eskişehir ama Edirne'de de 45 yılım geçti.
Çok güzel. Aa.
Eşimden, çocuklarımın babasından ayrıldıktan sonra da Eskişehir'e, kendi memleketime yerleştim.
Güzel bir şehrimizdir. Hem Eskişehir hem Edirne'ye buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar. Sen nereliydin?
Ben Edirne'liyim.
Peki şu an nerede yaşıyorsun?
Şu anda da Edirne'deyim.
Kayınvalide Eskişehir'de.
Ben
Evet.
Görüşebiliyor musunuz sık sık?
Eskişehir'de yaşıyorum.
Görüşüyoruz.
Ben sık sık geliyorum.
Annem sık sık gelir.
Ne kadar ama çok şanslısın. Sen de çok şanslısın.
Evet, çok şanslıyım.
Böyle bir babaannen var. Genelde masalarımızda görmek istediğimiz bir karakterde Canan Hanım. Onun için mutlu olduk.
Teşekkür ederim.
Eski de bir siyasetçi.
Teşekkür ediyorum.
Peki sen o siyasetin verdiği bir sert bir yüz bir vardır yani, bir şey değil mi?
Evet. Var.
Var değil mi?
<laughs> Var var.
Mesela.
Bakışlarıyla Yaptırmak istediği bir şeyi kesinlikle hiçbir tek kelime sarf etmeden rahatlıkla yaptırabilir.
Bir bakışı yeterli.
Bir bakışı yeter.
Bir bakışı yetiyor hepimize.
Var var, o potansiyel var.
Bakışlarımla evet belli ederim ne demek istediğim, kelimelere gerek yok.
Kesinlikle.
Onlar da anlarlar.
Bana da şu an şöyle diyor gözleriyle. Zuhal Hanım çok deşmeyin buraları. <laughs> Sonra şey olmasın aramız diye.
Yok, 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 yok.
Yok olmaz.
Peki sen babaannenle çok vakit geçirebildin mi?
Gayet güzel bir...
Ben babaannemle büyüdüm. Annemler o zamanlar çalışıyorlardı.
Gerçekten.
Evet, ilkokul 3'e 4'e kadar babaannem büyüttü
Aa, siz mi baktınız?
Benim elimde büyüdü, evet.
beni. Evet.
Peki başka nasıldır Canan Hanım mesela? Siyasetçi tarafını anladık ama mesela bir kayınvalide olarak uzlaşmacı mıdır?
Her şey de benim yanımdadır. <laughs>
Aa,
Haksız olsa bile oğluma karşı savunurum.
Evet.
Hem cinsim çünkü.
bravo. Vallahi öyle olmak lazım. Doğru.
Evet.
Kadının kadına ihtiyacı vardır.
Hatta
Kadın birliği, kadın gücü.
oğlum anne ben mi senin çocuğunum, Ece mi senin çocuğun diye bana sitemde bulunur. Ama daha sonra Ece ile baş başa kaldığımızda Ece şurada yanlıştın, böyle yapmalıydın diye de uyarıda bulunurum.
Sizi tebrik ediyorum. Peki Yiğit, annenin yemekler nasıl?
Teşekkür ederim.
Mükemmel.
Ne diyorsun?
Yani ben yemek tercihim çok sınırlı. Yemek, her türlü yemeği yemem ama evet, et yemem,
Aa, bak şimdi olmadı.
Maalesef.
balık yemem, sebze yemem.
Aa,
Maalesef. Maalesef bundan çok muzdaribiz.
ah be yavrum.
Maalesef.
Ne yaptın biz kayınvalideleri eleştiriyoruz yemek seçiyorlar diye. Ne yediyorsun sen bu çocuğa? Ne kadar önemli. Menü çıkıyor her gün. Set menü değil mi?
Onun için hep ayrı yemekler yaptık bugüne kadar.
Ha, ne güzel. Çalışıyor musun şu an?
Şu an çalışmıyorum.
Senin de böyle internette şeylerin var mı? Kanalın, manalın, o taraklarda bezin var mı?
Maalesef. Maalesef.
Ne maalesef, niye maalesef? Boş ver, belki zaten bir şey influencer, influencer bir şeyler oluyor herkes.
Yani hiç o şekilde bir çocuk, o şekilde büyümedim öyle söyleyeyim. Bilgisayar başında oyun oynayarak büyümedim hiç.
Ne güzel. Yaş 20 ama nasıl büyümedi?
Maalesef öyle olmadı.
Tam da senin dönemler aslında.
O şekilde olmadı diyelim.
Ne güzel. Sokaklarda, mahallede mi büyüdün?
Sokaklarda evet, evet.
Bizdensin.
Milenyum çocuğu değil.
Değilim.
Bravo Yiğit, tuttum seni.
Evet, kesinlikle değil.
Bravo. Ne bileyim bir muhabbet etmek gibisi var mı yani? Kitap okusun çocuklarımız.
Aynı zamanda güzel bir sporcudur kendisi.
Aa, ne yapıyorsun?
9 yıl boyunca altyapıda profesyonel oynayamadım maalesef.
Futbol oynadın.
Basketbol. Basketbol oynadım altyapıda, evet.
Basketbol. Bravo, süper.
9 yıl boyunca profesyonel oynayamadım ama altyapıda oynadıktan sonra yetenek olmadı diyelim. Hayat şartları diyelim.
Aa.
Antrenörlük kısmına geçtim işin.
Aa, süper, çok sempatik.
Edirne'de evet. Edirne Spor'da
Şu an genç kızlar yapıştılar. <laughs> Edirne'desin, neredesin? Mahalle isim ver. Dur seni parlatalım biraz Yiğit. Bir şey söyleyeceğim. Sen de kendi gençliğimi görüyorum. Ben de basketbol oynamıştım. Aa, gittim bir süre de.
basketbol çok izlemesi de oynaması da çok zevkli bir spordur.
Ama sen mimar olacaksın inşallah. İnşallah.
Karamsarlık var diyelim. Yani üniversite okuyup mimarlık tabii ki istiyorum ama yanı sıra hobi olarak da antrenörlüktür yapmak.
Yapma yapma. Yap tabii ya.
Basketbolu çünkü çok fazla
Güzel bir spor. Aa, Ufkun.
İnşallah yakın bir gelecekte evlilik olmaz, bunları gerçekleştirir.
şunu diyor, üçüncü gelin yolda diyor kısacası.
Hayır hayır aman sakın dur, daha çok genç ya, yok.
Benim ikinci gelinim de var bu arada.
Çok genç.
Bir gelinim daha var benim. Evet.
Aa, ne cevherler saklıymış sizde.
Evet, iki gelin.
Nerede o gelininiz?
O da Edirne Havsa ilçesinde.
O da Edirne'de. Kaç yıllık o?
Yok, 7-8 yıllık.
En son kaç olur? Kaç olur? Ayağımız alışsın. Biz bunu bir 8'de bağlayalım.
Biz bunu 8 yapalım.
8 yapalım.
8'de bağlarız.
8'de bağlayalım. Ama önce senin menünü duyalım. Onları konuşacağız mutfakta. Büyük finale bir gün kala bakalım Ece bize bugün neler pişirecek.
Başlangıç olarak tavuk suyu çorbamız var.
Güzel.
Ara sıcakta havuç tarator var cevizli.
Güzel.
Fırında biber dolmamız var.
Oh.
Ispanaklı, peynirli kol böreğimiz var.
Kol böreği. Bugün de ıspanaklı peynirli yiyeceğiz.
Evet.
Yalnız güzel seçimler yapmışsın. Böreğin yanına gidecek şeyler. Bravo, bravo. Ana yemeğe geçelim ve kendimizden geçelim.
Ana yemeğimize geçelim, evet. <laughs> Ev usulü tepsi kebabımız var.
Ev usulü tepsi kebabı.
Patates.
Patatesli tepsi kebabımız var.
Tamam, yanında.
Yanında şehriyeli, dereotlu, taze soğanlı bulgur pilavımız var.
Buyur. Şehriyeli, dereotlu, taze soğanlı bulgur pilavı.
Evet.
Aa, değişik bak.
<laughs> Tarifi halamdan. <laughs>
Ne diyorsun? Hala tarifi. Süper.
Evet.
Salat olarak ne eşlik edecek yemeğimize?
Salata, karışık roka salatamız var.
Aa, o da güzel. Roka salatası karışık.
Evet.
Tamam. Tatlı.
Tatlı olarak da Kıbrıs tatlımız var.
Aa, Kıbrıs tatlısı ne zamandır yapılmıyordu.
Evet.
Bir ara çok popülerdi. Haftada 2 kere Kıbrıs tatlısı yiyorduk. Özlemiştik. Bak ara vermiştik. İyi oldu tekrar. Peki seni ben markete yollayacağım.
Tabii.
Hadi git de gel. İyi alışveriş. Oğlunu götüreceğim mi?
Hayır, tek gideceğim.
Bir kalkar mısın Yiğit ayağa annenin?
Tabii ki.
Maşallah bak. Oğlu anneyi geçmiş maşallah.
Kızım da boyu böyle.
Şimdiki gençler selvi. İyi hadi iyi alışverişler.
Evet.
Bir de topuklu da
Teşekkürler.
Güle güle, kolay
var.
Görüşmek üzere.
gelsin.
Vallahi sizi diyorlar mı abla kardeş misiniz?
Gel.
Annenle arkadaş mısınız?
Biz alıştık. Yani çoğu zaman abi kardeş, abla kardeş birçok kez de sevgili zannediyorlar.
<laughs> Ben de dedim ya eşin mi diye.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.